Motorlu Araçlar Teknoloji Görünümlü Eğitim Atölyesi'nin açılışının yirmi yedi Ekim Çarşamba günü olduğunu belirten Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, bu eser esnaf ve sanatkarımın eseridir, onun için sanayideki bütün herkesi okulumuzun açılışına davet ediyorum dedi.
Açılış için önce değerli esnaf sanatkarlar kardeşlerim, sizlerin destekleriyle Motorlu Araçlar Teknoloji Bölümü Eğitim Atölyesi'ni e, açılışını sizlerle beraber gerçek, gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii ki açılış tarihimiz yirmi yedi Ekim Çarşamba günü saat on birdedir. E, yani eski adıyla Çıraklık Eğitim Merkezi'nde, şimdiki adıyla Meslek Eğitim Merkezi'ndedir. E, bütün esnaf ve sanatkarlarımızı bu açılışıma davet ediyorum. E, tabii ki bu eser bizler aracıyız hocam. Esnaf ve sanatkarımın eseridir. Onun için sanayideki bütün herkesi ilgilendiren bütün herkesi okulumuzun açılışına çarşamba günü saat on birde bekliyorum hocam. Ben esnaf ve sanatkarıma teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Nasıl yapıldı, ne zaman başladı? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Hocam iki yıl önce iki bin on sekizde e, esnaf ve sanatkarımdan bana bir teklif geldi hastanede. E, şeyde pardon, bunu kesebilir hastane dedim de kusura bakmayın.
Evet, buyurun.
Esnaf ve sanatkarımdan bana sanayi, sanayide motor bölümünde atölyemi yapmak için teklif, teklif geldi. Biz de esnaf sanatkarımla konuştuk, e, paylaştık, yönetimle konuştuk, hocalarımla konuştuk, Meslek Eğitim Merkezi Müdürümle, hocalarımla, motor bölümü Recep Hocam'la konuştuk. Burada hakikaten bu bölgede bizim çıraklarımız, kalfalarımız, öğrencilerimiz Aydın, Antalya, e, Denizli bölgesine gidiyor, eğitim alıyor. Bu ekonomik kayıptı. Yani sanayiden de geldiler. Ya başkanım biz buraya çocuklarımız, çıraklarımız eğitim için gidiyor. Fethiye'yi açarsak bu yükten kurtulacaksın dediler. Ben de esnaf ve sanatkarımın destekleriyle, onların destekleri, emekleri çoktur hocam. Ben aracıyım hocam. Onlar bize bunu emir verdiler. Biz de bunları yaptık, bunların hizmetine sunduk. Ee, bütün burada iki yüz, iki yüz tane öğrencimiz vardı. Şimdi dört yüz on tane öğrenci. Ne kadar iyi bir iş yaptığımız, esnafların ne kadar iyi bir iş yaptığı belli hocam. Ben de yirmi yedi Ekim Çarşamba günü saat on birde bütün esnaf sanatkarım, çıraklarına, kalfalarına bu eğitim atölyenin açılışı için bekliyorum hocam. Onların eseri çünkü bu eser. Ben onlara, esnaf sanatkarıma çok minnettarım, çok teşekkür ediyorum hocam.